Gel ey kardeş hakkı bulayım dersen, gel ey kardeş hakkı bulayım dersen, bir kamil mürşide varmayınca olmaz, varıp da sözünü tutmayınca olmaz. Resulün cemalin göreyim dersen, Resulün cemalin göreyim dersen, bir kamil mürşide varmayınca olmaz, varıp da sözünü tutmayınca olmaz. Bir kamil mürşide varmayınca olmaz, varıp da sözünü tutmayınca olmaz. Niceler gittiler mürşid arayıp, niceler gittiler mürşid arayıp, arayanlar buldu derde devayı, arayanlar buldu derde devayı. Kırk yıl okusalar aktan karayı, kırk yıl okusalar aktan karayı, bir kamil mürşide varmayınca olmaz, varıp da sözünü tutmayınca olmaz. Bir kamil mürşide varmayınca olmaz, varıp da sözünü.